Buyur.
Kabir azabı, kabir hayatının olmadığına dair Kur'an'daki ayetler birkaç örnek verelim.
Tabii.
Birkaç tanecik.
Evet.
O kadar çok, yüzlerce var. Mehmet Okuyan hocamızın bu konuda devasa bir eseri var.
Eseri var, evet.
Onlara bakmak lazım. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Bize dünya iyilik ver, ahirete iyilik ver. Eğer kabir hayatı olsaydı bize kabirde de iyilik verdi Allah oraya denecekti.
Denmez miydi?
Çünkü o binlerce, milyonlarca sene sürüyor.
Evet. Evet.
Dünya çok kısa onun yanında. Ölen kimse kıyamet sabahı uyanmış, şaşkın şaşkın etrafına bakıyor. Men be asne min merkadina diyor. Biz yattığımız yer kim kaldırdı diyor. Bu adam kabirde olsaydı, ha biz şu an kabirdeyiz, öldük. Efendim bundan sonra ne gelecek? Sura üflenecek. İkinci hayat başlayacak. Efendim şaşırmayacaktı, bekleyecekti.
Evet.
Mesela orada insanlar öbür tarafta dünya ne kadar kalıyor soruyorlar. Kimisi diyor işte bir hafta kadar, kimisi bir gün, birisi daha da az kaldık diyor.
Bir gün kaldık diyor.
O kadar uzun ki orası, dünya çok kısa geliyor.
Daha az kaldık diyor.
Hiç kabir hatırlayan yok.
Evet.
Yani bir defa kabirde hayatın olduğunu iddia etmek tamamen aklı, bilimi yok saymak demek. Yani dağılmış, ölmüş, hücreleri atom altı parçacıklara bölünmüş bir kimse, molekülleri ayrışmış bir kimse nasıl duyar? Yani kalbi çalışmıyor, kalp pompa, beyni ölmüş. Ya o kadar absürt ki. Mesela kafirler derler ki ve emetne esneteyn ve ahyeyne esneteyn. Allah'ım sen bizi iki defa öldürdün, iki defa yaşattın. Kabir hayatı olsaydı üç defa yaşattın demeleri gerekirdi.
Evet.
Dünya hayatı, kabir hayatı, ebedi hayat.
Evet.
Bu ayeti iki defa yaşamayı ve iki defa ölmeyi başka bir ayet Bakara 28 o kadar güzel tefsir ediyor ki Keyfe tekfuruna billah ve kuntum envaten fe ahyâkum sümme yumitukum sümme yuhyikum sümme yeturca. Siz nasıl Allah'ı inkar edersiniz? O Allah ki sizi ölüydünüz diriltti.
Diriltti. Evet.
Dünyaya gelmeden önceki halimize ölüydünüz diyor.
Evet. Ölü diyor, evet.
Yok ruhlar aleminde yaşıyorduk falan. Geç onu. Ölüydünüz diyor. Ölüydünüz. Ölü demek bir şeyin yokluğu demektir.
Evet.
Yokluk demektir. Ve kuntum envaten fe ahya sümme yumitüküm. Sizi sonra bir defa daha öldürecek. Sümme yuhyikum. Bir defa daha kabirden sizi kaldıracak.
Diriltecek. Kaldıracak.
O kadar çok ayetler var ki ben Firavun'a geçmeden önce o ayetlerden örnekler vermek istiyorum.
Tabii hocam, buyurun.
Şunu söyleyeyim, bizimkiler zaten ölümü öldürmüşler. Ölüm diye bir şey yok. Mesela kül nefsin zâikatül mevt, her bir nefis ölümü tatacaktır. Zâke yezuku, zevk almak. Şöyle dille tatmak, ha tatacak ölümü. Abi acıymış be, almayayım ben bunu diyecek. Yani ölmeyecek. Allah ve Subhanallah. Allah işte fezuku azabel harik. Şu azabı tadın diyor. Can yakıcı azabı. Azap uzubet kökünden gelir diyor İbn Arabi.
Evet.
Cehennemdekiler de uyuz köpeğin kaşınırken aldığı zevk gibi diyor, zevk alacaklar diyor. Zevklenecekler diyor. Zaten her bir şey Allah olduğu için vahdet-i vücuda göre Allah kendi kolunu ateşe atar mı?
Haşa.
Atmaz. Kendi parçasını ateşe atmaz. Sen onun bir parçası çünkü. Yani o kadar Kur'an'ı katletmişler ki bir örnek vereyim. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Biz her bir şeyi bir ölçüye göre ayetinin baş tarafını okuyor.
Ölçüye göre.
İnna külle şeyin. Şüphesiz biz her bir şeyiz. Yani her bir şey Allah'tır. Vahdet-i vücuda.
Haşa ya.
Bu kadar katliamlar yapmış. 236 tane söyleyelim bunları ya.
Tabii tabii tabii.
Şeyh-ül Ekber denen, en büyük şeyh denen 236 tane alim. Bu da Diyanet İslam Ansiklopedisi yazıyor. Diyanet'in çıkardığı en kafir şeyh demişler. Kitapları çaya atılmalı. Hatta atarken paçalar üstüne çekmeli, sıçramasın diye. Yani Kur'an'ı katletmişler resmen.
Evet.